Değerli izleyenler, Karadeniz kıyılarında görev yapan sahil güvenlik ekipleri gün içinde Denizköy mahallesinde denetim yaparken kendilerinden kaçmayan bir martı fark etti. Yapılan ilk kontrollerde kıyı noktaya bağlanarak denizin içine bırakılan bir balık misinesi fark ettiler ve daha sonra da işte onun ağzındaki balığı yiyen martı orada mahsur kaldı. İlk yapılan incelemede martının işte bu misineye takıldığı görülürken hemen yardımına koştular ve yaklaşık otuz beş dakika uğraştan sonra o martı kurtarılarak doğal yaşam alanına serbest bırakıldı. Balık kancasından kurtulan martı doğal yaşam alanına bırakıldı.